Aslanım ben Ece'nin neden 4 verdiğini aslında tahmin edebiliyorum.
Hı.
Haftanın başında bir strateji yapmıştı.
Evet.
O stratejisinin boşa düşmemesi adına şu an bugün bu puanı verdi.
Hı hı.
Ece'nin de aslında çok akıllı bir kız olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Hani böyle Ece'ye biz hep bir saf yanı var, hep böyle bir tatlı diyoruz. Evet o yanı var ama sadece öyle değil asla. Bence Ece çok akıllı bir kız.
Kurnaz.
Teşekkür ederim öyle dediğin için ama beni çevrem zaten
Kurnaz mı akıllı mı?
Kurnaz.
Hı.
bilen bilir. Genelde herkes öyle söyler zaten.
Ne söyler hayatım?
Yani hani saf kendi halimde bir kızım.
Kraliçe. Trakya'nın kraliçesi.
Queen.
Evet öyleyim.
Peki, seninle devam edelim Gizemciğim.
Aslanım evdeki renkler benim rengim. Evet zaten benim evimde gördük.
Hı hı.
Siyahlar, griler, goldlar benim rengim. Ama ben evde şöyle bir detay sezdim. Mesela kızların evine gittiğimizde de böyle bir sıcaklık hissettim yani o eve girdiğimde.
Hı hı.
Keza Ece'nin evinde de öyleydi. Ama burada böyle her şey bana çok lüks mü geldi denir, resmi, yani böyle bir sergi geziyormuşum gibi hissettim Aslı Hanım.
Resmiydi.
Hani böyle her şey çok fazla evin o sıcaklığından uzaktı. Bilmiyorum, bana öyle geldi. O böyle sıcaklığı alamadım.
Yani teşekkür ederim. Bu yorum benim için çok güzel aslında. Sergi gibi olması evimin.
Hı.
Evet, sen öyle evleri seversin.
Showroom mu?
Ama bir yuva gibi göstermiyor.
Sergi değil. Sergi değil de showroom mu demeye
Benim hoşuma gitti.
Daha doğru oldu.
çalıştın acaba?
Evet, aynen öyle. Yani eşinin aslında böyle mağazasındaymışız gibi hissettim gerçekten Aslı Hanım.
Ama showroom'un kısımları da hani evde bu şekilde yapın diye yapılır ya showroom'larda.
Ama bana o sıcaklık geçmedi. Yani bir, evet, sıcaklığı bulamadım.
Sıcaklık bulamadım diyelim.
O yuva sıcaklığı olur yani kapıdan içeri girdiğinizde bir yuva dersiniz.
Hı hı.
Ben o sıcaklığı bulamadım. Dediğim gibi renkler güzeldi.
Sen niye güldün?
Yorumuna güldüm Nagihan'ın.
Aslı Hanım,
İçeri girdiğinizde sıcaklık değil.
böldüm ama yani Nagihan ve Aslı Hanım'ın ailesi gelip görüştük ettik hani değil mi? Yani onlarla tanıştık, o yüzden bir o sıcaklığı yakalamış olabilir.
Hı hı.
Sen benim eşimi mi gördün, çocuğumu mu gördün, bu evde kimle yaşantımı gördün?
Hayır, ailesiyle hiç alakası yok.
Sen orada ailenin sıcaklığına mı puan veriyorsun? Şu an neye göre konuşuyorsun?
Yani o da
Ne
Sıcaklık
sıcaklığa göre puan
sıcaklıkla ne
dediğin için.
verdiği için demek ki öyle konuşuyor.
alaka? Yani onlar yarışmıyor ki biz yarışıyoruz.
Ne alaka, ne alaka? Şu an o ne alaka?
Benim...
Niye böyle yapıyor bu kız?
Hayır yani onunla konuştun diye mi sıcak?
Ya ne alaka? Çok saçma sapan konuşuyorsun.
Sen saçma sapan konuşuyorsun.
Arkadaşın dediğine karşılık ben veriyorum. Sen şu an ne alaka karışıyorsun?
Aileyle en ufak bir alakası yok.
Aileyle alakası yok.
Demagoji yapmaya gerek yok yani.
Bir de mobilyaları bana göre değildi aslanım.
Hı hı.
Yani bana çok ağır geldi. Özellikle o yemek odasındaki mesela masası, işte sandalye çok ağırdı aslanım.
Hı.
Yani benim tarzım değil gerçekten. Sadece renkleri sevdim, evdeki renkleri. Ve salonu genel olarak beğendiğimi söylemiştim. Renkler ve salon benim açıkçası dikkatimi çeken. Onun dışında misafirperverdi evet ama şöyle kızlara şu anlamda katılıyorum. Evet birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diye devam ederken Ayşenur'un içinden yavaş yavaş böyle başka biri çıkmaya başladı. Gitgide daha çok açıldı, daha çok bağırmaya başladı. Böyle her geçen gün ben acaba yarın nasıl gelecek Ayşenur diye düşündüm.
Hı.
Puanımı izninizle açayım.
Buna cevap vermek ister misin?
<laughs>
İstiyorum tabii ki de Aslı Hanım. İlk gün kendisi de böyle bir fevri fevriydi. Hatta İrem arkadaşımız da Yani arasındaki münakaşayı biliyorsunuz.
Hı hı.
Sonradan sen de kendi evine geldikten sonra bir kedi gibi oldun ya, hani o arkadaşlar da sana yorum yapmıştı.
Ben evimde genelde kediyimdir canım. Benim evim ya, o yüzden. Evimde aslan olsaydım da ooo.
Yani o zaman katılmamıştım ama şu an o zaman arkadaşların oynuyorsun demesine ben çok katılıyorum. Oynadın demek ki.
Katılacaksın çünkü şimdi puanlar verildi, günün geçti, her şey oldu. Şu an katılman kadar mantıklı bir şey yok zaten.
Evet, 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 aynen öyle.
Keşke o zaman katılsaydın, benden o zaman cevabını alırdın.
Köprüyü geçti çünkü.
Evet.
Merak etme, ben o köprüyü yıkacağım birazdan.
Göreceğiz bakalım.
Göreceksin.
Aynen öyle.
Siz bir şey eklemek istiyor musunuz?
Yani benim içim rahat Aslı Hanım. Verdiğim puanlardan dolayı önce bunu söylemek istiyorum. Yani zaten buradan giderken kimsenin hakkını yemeyerek gitmek istiyorum.
Yemedin mi?
Yemedim evet. Yani bize
Nasıl yemedin ya? Yani nasıl uyuyorsun geceleri yani şu an? <laughs> Gerçekten nasıl uyuyorsun? Vicdanın rahat mı?
çok rahat, çok rahat ama aslında uyuyamıyorum ya.
Nasıl uyuyorsun?
Çocuk var bende, nasıl uyuyayım?
Yani olumsuz ama olumsuz yorum yapıp 5 verdin Ece.
<laughs> Aslında olumsuz yorum yani
Evet Ece.
O zaman yani strateji
yapmadım. Bir de İrem
Evet Ece.
yaptım diyorsun.
Kaderimizle oynadım.
söyledi. Tamam onu da söyledim de İrem zaten söylemişti Aslı Hanım. Hani ben burada emanet oturuyorum.
Hı hı.
Hani eşimin işinden dolayı zaten yer değiştiriyoruz sürekli diye.
Hı hı.
Ama kendi ağzınla söyledim ve stratejiyi kullanıyorsan burada
Herkes bir şey söyledi evleriyle alakalı.
Tamam biraz da o da olsun yani.
adaleti unut. Hakkaniyeti unutacaksın.
Sonuçta ben Ayşenur'un evini çok beğendim gerçekten ve ona göre puan verdim mesela.
Anladın mı? Çok mu beğendin?
Eğer strateji yapsaydım, amacım da o olsaydı gider 2 verirdim veya 3 verirdim.
Yo, çok da beğenmedin. Kendi ağzıyla demedi mi kardeşim strateji yaptım diye?
Evet.
Kendin dedi.
İlk gün dedin ya.
Tamam da yani ama sonuçta
Ya
Şimdi ilk gün strateji yapıyorum dedin ya.
buradan dediğim gibi. Evet.
Bugün burada strateji mi yapıyorsun?
evet diyor bak şimdi. Bir dedim bir demedim diyor ya.
Hayır, Aslı Hanım'ı onaylıyorum.
Bir saniye. İlk gün strateji yaptığını söyledin herkese.
Evet.
Şimdi bugün ne yapıyorsun Ece?
Dediğim gibi Aslı Hanım, kimsenin hakkını yiyerek gitmek istemiyorum. İçim rahat gitmek istiyorum.
Evet.
O şekilde yani.
Ve hissettiğin puan bu mu?
Evet.
Strateji yok mu bunda?
Yok, gerçekten yok.
Hayır, benim anlamadığım bugün mü vicdan aklına gelmiş?
Hmm.
Son gün.
Son gün yani her şey bitti. Şimdi mi aklına gelmiş? Burada da bir strateji var aslında. Bir algı yaratmaya çalışıyor.
Hmm.